Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor çekeceğiz. Bir sesi kısayım. Heh.
Biraz kalk.
Anne ya, tam video çekiyordum. Şimdi yeni oyun diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi geçiyorum hemen. Arkadaşlar bu arada birazcık enerjisiz olabilirim çünkü bugün hastayım. Oynaması telefondan birazcık zor. Şu topu ben alayım abi. Kaçma. Allah, komşu geliyor. Komşu gelme. Hemen geçelim. Çünkü oyunu oynayacağız. Arkadaşlar oyunun hikayesi şöyle. Bir tane çocuk var. Komşusunun bir şeyler yaptığını görüyor. Ve onun yaptıklarını merak ediyor. Araştırmaya başlıyor. Aa!
Ayağını çek oğlum.
Şuradan iki tane kutu aldık. Bir tane daha gerekecek. Ondan komşunun bahçesinden çalalım hemen. Alalım kutuyu. Zaten abi hiçbir işine yaramıyor. Niye saklıyor ki? Allah orada. Alıp kaçacağım, alıp kaçacağım. Orada gidiyor. Lütfen görme. Kaç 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 kaç. Birazdan görür. Bahçede dolaşıyor. Bir yere elektriğini keseyim. Komşu ne yapıyorsun, deli deli hareketler. Kapıyı açık bırakmışsın. Ben şu anda koşa koşa gidebilirim. Hadi gir evine ya. Git evinde. Git evinde bilgisayar oyna sen. Biz iş yapacağız. İhtiyacımız var bizim. Ben komşunun gizemini çözeceğim. Yorma beni. <laughs> O komşu sen oluyorsun bu arada. Wilson! Düştüm senin yüzünden. Her şey senin suçun Wilson. Her şeyin suçlusu sensin artık bundan sonra. Oyunda çok yakından atarsanız bug oluyor ve camın içinden geçiyor. Ondan birazcık geriye çekilip böyle fırlatmanız lazım. Ondan sonra şu şalteri çekmeniz lazım.
Ondan sonra şunu alıyorsunuz. Koyuyorsunuz şuraya. Şimdi abi buradan geçmek lazım. Buradan gelelim. Bu bölümde bölüm 1'i oynarız. Bak şuradaki anahtarı alıyoruz. Ben buradan geçmekle uğraşamam diyorsanız şuradan anahtar alıp burayı açıp ondan sonra atıp çıkabilirsiniz. Tabii kutuları da hazır bulmuşken aşağı atalım. Kutuları bulmak kolay mı? <laughs> Evet kolay. Abi komşunun bahçesinden almayacağım. Direkt burada buldum. Ama orada oradaki kutuları yeni görüyorum. Ama direkt hiç bakmadan koşa koşa gidiyorum ama. Bir şey olmaz. Hemen koyalım. Lan. Neredesin lan? Ha. Abi ne oluyor? Zaten telefonu da doğru düzgün tutamıyorum. Ah. Aa dur. Şimdi abi şu kutuları dizelim. Bir şey daha yapmamız gerekiyor. Sadece böyle kutuları dizerek olmuyor. Daha bir şey daha yapacağız. Şöyle koyayım. Abi şey. Şuna çıkabilirsiniz ama buna çıkınca hiçbir şey olmuyor. Buna çıkınca görev işimizi yapamıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Şimdi abi komşunun arabasının anahtarını aldık ya. Hemen geliyoruz. Komşunun arabasına gidiyoruz. Arabasını açıyoruz. Bagajı açıp mıknatıs tabancasını alıyoruz. Ondan sonra arabanın anahtarını alıyor. Kapıyı kapatmayı unutmayın. Arabanın anahtarını alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. O lazım. Oraya koymak lazım. İhtiyacım. Bunu da alabilelim diye. Kaybetmeyin sakın. Ondan sonra kutuları dizmiştik. Hemen koşuyoruz. Video devam ediyor mu? Ediyor. Ne abi? Şöyle geliyoruz. Dizdiğimiz kutulardan çıkıyoruz. Ondan sonra şuradan levyeyi alıyoruz. Levye bir işimize yarar. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama önemli. Abi levyeyi de alın. Ondan sonra şunu alıyoruz. Maymuncuk. Bunu alıyoruz elimize. Şu levyeyi de alıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Yani şuradan boyumuz yeter büyük ihtimalle. Evet yeter zaten. Eyvah.
Şanslıyken kaç. Maymuncuğu yok ediyoruz. Ondan sonra gel kovala. İstersen yakala. Birazdan kaçacağım zaten. Şurada şunu gözleyeyim. Bu birazdan çıkar. Biz de koşarız. Eyvah, yakala abi. Yakalanınca eşyalar gitmiyor. Arkadaşlar bu arada şu levyeyi nerede kullanabileceğimi ben bir araştırırım. Abi şimdi zamanı gelince onun elektriğini keseceğiz. Şimdi geldik şuraya. Açıyoruz, çıkıyoruz. Abi direkt maymuncukla kapıyı açsak olmuyor abi. Maymuncukla olmuyor işte. Oğlum burası neresi ya? Sandalyeyi al. Aa, envanterim dolu. Mıknatıs tabancasını atmayacağım. Şu... Ya abi ya hiçbir şey atmak istemiyorum. Koy şuraya. Sonra geri alırız sandalyeyi. Sandalyeyle camı kırıyoruz. Lan oğlum yürü git lan. Al şunu. Burası neresi? Burası burası. Vay. Bilmiyordum. Aa, camı tamir ettik. Sen kimsin camı tamir ediyorsun lan? Şuradan bir tane kitap alalım. Camı kıralım. Öf. Hep envanterimin dolu olduğunu unutuyorum ya. Neyse gel. Ya. Hak. Öf, bir vurdum. Uçuyoruz böyle. Ondan sonra eve geliyoruz. Yumurta. Ondan sonra eve geliyoruz. Eşyaları buraya koyuyoruz. Levye ile anahtar kalsın. Ondan sonra elinize gereksiz bir eşya alın. Mesela telefonu. Alın. Ondan sonra buralarda ton balığı var ama dolabı açık. Ve yemeğimiz yok. Evet. Yemek var mı diye baktım da yokmuş. Şimdi gidiyoruz. Adamın elektriğini keseceğiz. Adam dış. Allah. Eyvah. Adam bizi kovaladı. Kaç kaç kaç. Eyvah, orada orada orada. Lan dur dur.
Komşu 2 dakika bir dur ya, gözünü seveyim. Oh, girdi o içeri. Koş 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 koş. Çıkma çıkma, sakın çıkma. Elektriği keseceğim, çıkma. Hop. Aha. Komşunun elektriğini kestim, kaç. Şunu atalım. Eyvah. Ya abi ya, nasıl görüyorsun ya? Koş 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 koş. Abi şimdi kendimi yapacağım. Bu levye ne işe yarıyor öğrenmem lazım. O tuvalet. Eyvah, yakala. Abi ya of, hikayeye attı ya, neyse. Bunlar burada yürüyoruz. Hemen ben buraları keseyim geleyim. Evet geldim. Şimdi şu kapıdan giriyoruz ve şey oluyor. Abi orada oyunu siz de indirebilirsiniz. Oyun ücretsiz. Telefonda tabii. Bilgisayarda paralı. Ondan ben telefonda oynuyorum. Beleş. <clears throat> Of, şimdi elektriğini bir daha mı keseceğiz ya? Kestim. Çık hemen bu komşum bak. Bu şimdi dışarı çıkacak, sıkılacak. Sıkıl. Hadi lan, izleyiciler bekliyor hadi. Camını kırayım çıksın. Bir attım. Ya of, ağır çıktı. İki. Aha geliyor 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 geliyor. Gel lan gel. Neredesin lan? Gel gel. Gel sen gel. Hop ya hak. <laughs> Oha. Hep bunu yapmak istemiştim. Duracağın çizgiyi biliyorsun. Lan! <laughs> Komşuyu sinirlendirmeyin. Abi sakın evine girme. Sakın. Sakın girme. Havaya uç. Abi komşu ne kadar da yüksek. Ya evine sakın girme. Oh, tamam gidiyor. Hemen anahtarı alayım. Aldım.
Ya of. Ya tam açmıştım. Adamın elektriğini bir daha keseceğiz. Kapa elektriğini şunun. Çıksın. Gireceğim eve dalacağım abi. Ben şurada bekleyeyim ben. Lan kutuyu niye tek bug'da kaldı. Ya bırak da. Dur şuna vurayım. Çöp kutusu fırlatayım. Hadi kardeşim ya. Git işine ya. Oğlum git elektriği aç. Bir şey yap ya. Kapıdan <laughs> geçmem lazım. Abi böyle bir şans olabilir mi ya? Tamam. Tamam telefon da. Şimdi hemen gidelim. Koş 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 koş. Hop girdim sonunda. Selamünaleyküm. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş bakayım. 13 dakika iyi. 10 dakika video çıkarttım. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Buradan geliyoruz. Şimdi bakın şunu almamız lazım. Bakın bunu alıyoruz. Tabii elimizde duracak. Çıkıyoruz. Şurada bir yer var bakın. Buraya giriyoruz. Açıyoruz. Kaldırıyoruz yukarı. Ondan sonra koşuyoruz. Koş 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 yapıyoruz. Hemen dönüyoruz. Bakın burada sizi korkutmak isteyen bir tane heykel var. Onu umursamayın. Buradan gelip şurada bakın üzgün bir heykel var. Bu üzgün heykelin yanında fener var. Bu feneri isterseniz alın. Telefon, bilgisayar parlaklığınız düşükse alın. Aydınlatıyor çünkü. Ben de aldım. Bakın böyle yakıyorsunuz. Sonra şu sandalyeyi alıyorsunuz. Kapıya fırlatıyorsunuz. Sonra kapıyı açın. Bak burada bir tuğla yer var. Buraya geliyorsunuz. Feneri alıyorsunuz. Çat diye bir tane fırlatıyorsunuz. Hepsi havaya uçuyor. Ondan sonra bir tane tuğla alın. Elinize ilk bölümden aldığımız şeyi alın. Ondan sonra onu koyun bir şekilde. Ondan sonra bunu aşırı güçlü bir şekilde fırlatın. Ondan sonra şunun üstüne çıkın. Tabi bazen ayarlamanız gerekiyor nasıl şey olacağını. Allah.
Hop. Ya of. Oğlum sen de cızırdama lan. Abi ya burası birazcık sıcak. Ben koyup geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda yaptım. Geliyorsunuz buradan. Şuradaki şu düğmeye basıyorsunuz. Bu yeşil yanması gerekiyor ve tütmesi gerekiyor. Ondan sonra çıkıyorsunuz şuradaki tuğlalardan. Bu tuğlalardan çıkması zaten kolay. Abi bu arada video böyle 15 dakika kısa gibi gözükebilir ama ben bayağı zorlandım ya. Gerçekten zor. Oğlum ben nereden gidiyorum abi?
Hadi çorban soğudu oğlum.
Anne bir saniye dur. Pardon abi. Daha sonrasında şuradan... Lan oğlum ne oluyor? Pink oldu. Abi ya pink olup duruyor. Olmasın. Abi şu ondan sonra onu tüttürdükten sonra şu şalteri açıyorsunuz ve kapı açılıyor. O bacayı onu tüttürmeden oraya denediğinizde çalışmıyor. Hemen giriyorsunuz. Komşu sinirli bir şekilde sizi kovalıyor. Ondan kaçmanız gerekiyor. Ondan sonra kilitli bir kapı görüyoruz. Yakalıyor ve Art 2'ye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü video burada bitti. Bölüm 2'den beğenilirse devam ederim. Hadi görüşürüz.